Sonra başladı, emniyetteyken daha biz ifade verirken yayın başladı. Ne söylüyorsak Aydın Bey'in televizyonlarında sağ olsun yayınlar başladı.
Tuncay Özkan vardı.
Tuncay Özkan o zamanlar.
Evet.
Sonra Adil Serdar Saçan, Tuncay Özkan her ikisi de iddia edilen Ergenekon örgütüne üye olmak suçuyla tutuklandılar.
Evet.
Ve yargılandılar. Halen de yargılanmaya devam ediyor. Gerçi sonra biri buraya bırakıldı.
Adil Serdar Saçan bırakıldı.
Evet, evet.
Evet. Diğeri tutuklu hala.
Ve iddia edilen Ergenekon örgütü üyesi olup bizden uğraşan birçok kişi şu an içeride.
Evet.
Tutuklu. Ben iddia edilen Ergenekon örgütünün bir numaralı hedefi olarak listede varım. Bir numaralı hedefi olarak. Adnan Oktar'da bir numaralı hedef.
Evet hocam. Evet.
Çok fazla kişinin bu konuda görevli olduğunu da gördük. Yani anlattıklarını da gördük. Şimdi bu konular yani şöyle dikkatlice bakıldığında biraz acayip görülüyor. Yani çok dikkat çekici görülüyor. Yani yalancı şahitler bulmalar, şunlar bunlar falan feşmekan, önü arkası gelmiyor.
Evet.
Ama Allah her seferinde ayaklarına dolandırıyor.
Maşallah. Evet hocam.
Maşallah.